Merhaba değerli izleyenler. Ordu Dernekler Federasyonumuzun Ordu'da bayramlaşma, tanışma ve istişare programımızı gerçekleştirdik. Evet, yanımızda çok değerli başkanımız, genel sekreterimiz Sayın Ali Yaman başkanımızla beraberiz. Evet başkanım, güzel bir program oldu.
Evet, e, ben
Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben öncelikle katılımınız için sizlere teşekkür ediyorum. E, mübarek Kurban Bayramınızı kutluyorum. Bugün e, Ordu'da bayramlaşma, e, tanışma ve istişare toplantımızı gerçekleştirdik.
Allah razı olsun.
E, Ordu milletvekillerimiz, belediye başkanımız, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız e, programımıza teşrif ettiler. Samimi bir ortamda güzel bir bayramlaşma programı icra ettik. E, milletvekillerimiz, ilçe baş, ilçe belediye başkanlarımız, büyükşehir belediye başkanlarımız da e, mutluluğunu dile getirdi. Üç partimizin siyasi e, il başkanı da toplantımıza katıldı. E, güzel bir toplantı oldu. E, burada S T K'ların önemini daha iyi gördük. Çünkü S T K'lar e, biliyorsunuz siyasilerdeki o gergin havayı da alıyor. Güzel bir ortam oluşturuyor.
Evet, evet.
E, bayramlaşmada da bunu gördük. Güzel bir ortam oluştu. E, farklı siyasi partilerimizin milletvekilleri kendi aralarında şakalaştılar. E, açıkçası ülkemizin de bu tarz e, programlara aslında ihtiyacı var. Bu programları da gerçekleştiren e, derneklere, federasyonlara e, daha fazla ihtiyaç var. Adı üstünde sivil toplum kuruluşu, her şeyden bağımsız sivil diyoruz. E, İnşallah biz bu toplantıları, bayramlaşma programlarını bir sonraki bayramlarda da geleneksel hale getireceğiz. E, İnşallah.
İnşallah başkanım.
Burada e, aynı zamanda e, Ordu, İstanbul'da yapacağımız Ordu günlerinin de e, istişaresini yapmış olduk. E, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla. E, güzel bir toplantı oldu. E, olumlu havasını Ordu günlerinde de e, yansıyacağını ben düşünüyorum.
İnşallah.
Katılan herkese ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bu toplantıyı organize eden e, ORDEF Başkanımız Sayın Necati Özdemir'e ve e, yönetim kurulundaki tüm arkadaşlarımıza, emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, buradan e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler Başkanımıza, e, milletvekillerimize, sivil toplum kuruluşlara, e, ilçe başkanlarımız, parti ilçe başkanlarımıza gerçekten de burada güzel bir birleştirici, güzel bir güç gösterisi yapmış olduk.
Evet. Burada şunu da gördük yani e, gerçekten ORDEF'in öncülüğünde bu toplantı gerçekleşti.
Evet.
ORDEF e, siyasetin üst makamıdır. E, tüm siyasi partimizin burada il başkanları, milletvekilleri, evet hepsi buradaydı.
Birleştiricisi. Evet.
E, bu da demek oluyor ki yani İstanbul'da gerçekten ORDEF e, siyaset kurumunun üstündedir. E, siyasete yön veriyordur. E, İstanbul'da siyaset lobisini yönetiyordur. E, bu konuyla alakalı bundan sonra tabii daha farklı çalışmalarımız da olacak. E, yani ORDEF'in burada açıkçası gücünü de görüyoruz.
Evet, ORDEF gerçekten bu sene başka bir ORDEF. Ordu Dernekler Federasyonu gerçekten de çok azimli, hırslı ve güçlü bir şekilde geliyor. Ve bunu da zaman içerisinde de tüm ordulara, İstanbul'da yaşayan bütün ordulara da bunu göstermiş olacak.
Mutlaka, yani şimdi önümüzde bir yerel seçimler var.
Evet.
Bu ordu günlerini ben e, o yüzden çok önemsiyorum. Yani bu seneki ordu günlerini. Çünkü e, bir şekilde siyaset lobisi, e, yerel seçimlerden önce siyaset lobisi dönecek. Bu konuyla alakalı hani ordular olarak da gücümüzü göstermemiz gerekiyor. E, İstanbul'da da üçüncü nüfusa sahibiz. E, liyakatsa liyakat, ehliyetse ehliyet. Yani her türlü yetişmiş e, bir insan kaynağımız var. E, siyasette çok e, insanımız var. Siyaset yapan ordulu hemşerilerimiz var. Ya biz de elimizden geldiği kadar bu lobiyi düzgün bir şekilde çalıştırarak hemşehrilerimizin e, tüm siyasi partilerde görev almalarına, e, hem İstanbul'da yaşayan hemşehrilerimize hizmet etmesine, hem Ordu'ya katma değer sağlaması için e, ORDEF olarak var gücümüzle e, çalışmaya devam ediyoruz. Devam, devam da edeceğiz.
Evet, Sayın Ali İman Başkanım, gerçekten çok teşekkür ederiz. ORDEF için gerçekten kendisi bütün var gücüyle, elinden gelen bütün imkanıyla gayret ediyor. Ee, bir ordulu olarak, bir akkuş olarak size çok teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum katılımınız için Erol Bey. Çok sağ olun.
Evet, e, ORDEF basın mensubu Erol Eller olarak bu tür videoları TÜRKEV Ajans olarak çekmeye devam edeceğiz. Sizlere burada anlatmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hayırlı bayramlar diyoruz efendim.
Hayırlı bayramlar efendim.